Merhaba arkadaşlar. Haftalardır beklenen Sasa'nın bedelsiz sermaye artırımı nihayet SPK tarafından onaylandı arkadaşlar. Hani geçtiğimiz haftalarda seçim arifesinde olduğu için biz pek istemiyorduk. Seçimden sonra olsun diyorduk. Neden? Çünkü hani bedelsiz sermaye artırımı yapan hisseler çoğunlukla birkaç gün tavan giderdi. Bu durum yaklaşık 3-4 aydır tam tersine döndü. Bedelsiz sermayesi onaylananlar ne yazık ki tavan tavan gitmemeye başladı. Tıpkı halka arzda olduğu gibi. Ama geçtiğimiz günlerde Sasa'nın bedelsiz sermaye arttırımı nihayet SPK tarafından kabul edildi ve gelecek haftaya tarih verildi arkadaşlar. Gelecek hafta Perşembe günü hesabınızda Sasa'nın %130 oranında arttığını göreceksiniz. Örneğin 100 hisseniz varsa hesabınızda 230 hisse göreceksiniz. Aslında bugünkü değil ama dünkü ve önceki günkü artışlar bu bedelsiz arttırımının hisseye olumlu, pozitif yansıması olarak düşünülebilir. Bugünkü düşüş aslında Merkez Bankası'nın bankalara, daha doğrusu Merkez Bankası'nın para politikası uygulayıcısına bir hani serbest piyasaya uymayan şekilde bu nakit avans, işte 15.000 lira limit gibi durumlarda müdahale etmesiydi arkadaşlar bugünkü düşüş. Ama iki gündür Sasa'da bir yükseliş vardı zaten. Bu güzel. Peki bedelsiz hisse artırımı nedir? Önce Twitter'da Fatoş paylaşmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sermaye artırımına ilişkin bildirim KAP'a bildirildi arkadaşlar. Şurada ufak ufak küçük bildirimler var. Tarihi yazıyor. Ne kadar arttırılacağı yazıyor. Bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar, hani şirketin iç kaynaklarından, karından ya da işte patronun, ortakların parasıyla sermayenin arttırılması. Yani hissedarlardan, yani bizden aslında para istenmiyor ekstradan. Ama şirketin sermayesi ileride yapabilecekleri yatırımlar, ihale başvuruları, teklifleri için ya da yurt dışından gelecek ihaleler için, teklifler için sermayenin yüksek gösterilmesi, sermayenin hani sermaye tavanı da bazen arttırılıyor. Şimdi sermaye artırımı yapıldı. Sermaye tavanının sınırına gelindi. İleride sermaye tavanı da arttırılacak tekrar ve bir sonraki sene belki de bir daha sermaye artırımı yapılacak. Bir daha bedelsiz verilecek. Bunu çoğunlukla ben hatırlıyorum. Hatırladıklarım Hektaş, Vestel Beyaz, ve Sasa bunlar sık sık bedelsiz sermaye artırımı yapıyorlar. Bedelsiz sermaye artırımı aslında psikolojik bir şey. Örneğin ben Sasa almak istiyorum. Bakıyorum diyorum ki ya bilmiyorum. Borsayı da bilmiyorum. Yeni başlamışım. Küçük yatırımcıyım. Bakıyorum Sasa 100 lira. Bakıyorum şişe 37 lira. Diyorum ki kendi kafamdan. Çok biliyorum ya. Aa, şişe çok ucuzmuş. En iyisi şişe alayım. Halbuki ikisinin şu fiyatı bilançolarından, piyasa defter değerinden, FK'sından belli olur. Şu mesela Sasa burada şişeden daha ucuz olabilir. Şişe daha pahalı olabilir. Bakmayın siz şuradaki fiyatına. İşte psikolojik olarak ben Sasa'nın fiyatını 100 lira değil de gelecek haftadan sonra 40 lira, 45 lira olarak görmeye başlayacağım. Diyeceğim ki kendi kendime, aa Sasa ucuzlamış. En iyisi Sasa alayım. Ben Sasa aldıkça Sasa yükselmeye devam edecek. Benim gibi binlerce kişi almaya başladıkça Sasa yükselmeye devam edecek. Bedelsiz sermaye artırım aslında bu işe yarıyor. 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira, 1000 lira olan hisse fiyatını sermaye arttırarak işte %200, %300, %500, %1000 düşürmeye yarıyor. Sizin elinizde bulunan Sasa aslında düşmüyor. Sadece hisse sayısı artıyor, fiyatı düşüyor. Siz yine örnek veriyorum 2000 liralık Sasa'nız varsa yine 2000 liralık Sasa'nız olacak hesabınızda. Sadece fiyatı düşmüş olacak. Ben bile diyorum kendi kendime ya Sasa işte 100 lirayı geçti. İşte bu daha ne kadar gidecek? Çok çok gitsin gitsin 150 liraya gider ama psikolojik olarak Sasa 45 liraya geldiği zaman diyeceğim ki kendi kendime ya Sasa tekrar eski yerine gelir. Yani 110 liraya, 120 liraya eski yerine tekrar gelir ki geçmişte bu çok oldu arkadaşlar. Geçmişi hatırlıyoruz. Umarız bu bedelsiz sermaye artırımları hayırlı olur. Umarız gelecek hafta hesabımıza yansıdığı zaman yine sizlerle paylaşırız. Güzel bir uygulama. Keşke diyoruz bütün hisseler bunu yapsa. Daha geçtiğimiz günlerde Tüpraş yaptı diye hatırlıyoruz. Yine Vesbe'den bahsetmiştim. Vesbe de yaptı bunu arkadaşlar. Vesbe 45 liralardan 6 liralara %400 küsür bedelsiz sermaye artırım yapmıştı. 45 liradan 6 liralara düşmüştü fiyatı. İstemir sanırım geçmişte yaptı. Hektaş yaptı. Şişecam zaten o da yapıyor diye hatırlıyorum. Ford Oto mesela. Ford Oto'nun bedelsiz sermaye arttırımı olasılığı yüksek ama yapmıyor. Sermayesi hala 350 milyon TL'ler civarında diye hatırlıyorum. Ama umuyoruz Sasa'nın bu arttırımı diğerlerine de örnek olur. Umuyoruz küçük yatırımcıyı koruyan, kollayan güzel arttırımlar en azından Bedelsiz hisse vererek bizim psikolojimizi daha iyi bir duruma getirerek aslında gelecekteki yapacağımız alımların önceliği olacak güzel bir yoruma giden güzel bir arttırım gerçekleşir arkadaşlar. Bizce bedelsiz sermaye arttırımı keşke diyoruz. İkinci tur olan seçimin ikinci turundan sonra olsaydı diyoruz. Şimdi gelecek hafta arkadaşlar açık konuşmak gerekirse nasıl dediysek seçimden önceki haftalarda temkinli olun, yüklü parayla girmeyin. Seçim öncesinde küçük yatırımcı da, büyük yatırımcı da, yabancı sermaye de seçim öncesi belirsizliğini sevmez. Borsaya yatırım yapmaz, borsada düşüşler olur demiştik. Geçen hafta Sayın Muharrem İnce'nin çekilmesinden itibaren borsada bir kıpırdanma olmuştu, bir artış olmuştu. Ama önümüzdeki hafta sonu, önümüzdeki pazar günü yapılacak ikinci tur öncesinde, yani gelecek hafta içi borsada yine bir testere piyasası olabilir. Borsada yine ufak bir düşüş yaşayabiliriz ama ikinci turdan sonra bizce borsa artık yolunu bulacak. Yeni gelecek hükümet de ekonomi politikasını güzel döşerse, güzel açıklamalar yaparsa, güzel birini başına getirirse bizce güzel şeyler olacak diye tahmin ediyoruz. Ama gelecek hafta içinde Perşembe günü Sasa'nın bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşeceği için, seçim öncesi gerçekleşeceği için öyle tavan tavan olmasını pek beklemiyoruz açıkçası. Umarız gelecek hafta olmasa bile seçim sonrası haftası bedelsiz sermaye artırımı yapan Sasa'da ilk artışlar, ilk yükselişler gerçekleşir. Umarız en azından Sasa'nın bedelsiz sermaye arttırımı küçük yatırımcı için pozitif oldu deriz arkadaşlar. Bizim için pozitif oldu. Bizim için her sene Sasa'nın bu bedelsiz sermaye arttırımını yapacağını ümit ediyoruz. Birkaç yıldır üst üste yapıyor arkadaşlar. Umarız bunun devamı gelir. Umarız biz de buradan sizlerle beraber paylaşırız. Bedelsiz sermaye ile alakalı sorularınız olursa yorum bölümünde bize sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla yanıtlamaya çalışırız arkadaşlar. İyi akşamlar.